Evet arkadaşlar. Dün dediğim bir video vardı. Bir oyun vardı. Hani bir balık dünyayı yemişti. İşte ona benzeyen bir oyun oynayacağız ama daha eğlenceli olacak bu. Bakın. Bak biraz para alınca bunu alacağız. Yok şu an. Sonra fare alacağız. Arı. Benim favorim arı. Onu söyleyeyim. Ama bugünlük kedi oynayacağız. Ben biri önceden oynamıştım. O yüzden iki oynayacağız. Hemen başlayalım. Okey kardeşim. Hemen şunları yiyelim. Olamaz. İnsanlar var. Ama ben yiyeceğim sizi de. Caniler. Çünkü ben kediyim. Küçük, zararsız bir kediyim değil mi? Öyle görünüyorum. Ama hiç öyle olmayacağım. Çok küçük, büyük. Aha da sırası. Kaşındınız oğlum siz. Siz kaşındınız. Şunları yese çok kolay olur. Pam param pam pam para pa param para para ra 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 tam ta. Bir de bak bunlar da hiç adamlar korkmuyor beni görünce. Valla çok değişikler. Köpek. Ben bunları eskiden kokarca sanıyordum ha. Şunlar. Şimdi yediklerim. Devam edelim. Bir tane daha videoda eğer 10 abone olursak şarkı söyleyecektim. Yani şarkı yapmaya karar vermiştim. 10 abone olalım. Hatta direkt söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın ve bu videoya da eğer 50 like geldiği olursa mutlu olurum ve kendi yüzümü göstermem. Göstermek için biraz, yani göstermek için 40 50 abone olmak isterim. 50 abone olursam yüzümü göstereceğim. Hadi bakalım. Baştan başlayalım.
Benim dostlarım bu kimin videonun olduğunu biliyor. Benim. Hemen hepsini yiyelim. Küçük bir kediyim ben. Size nasıl bir zarar verebilirim ki? Değil mi? Koca dedim. Anzıra. Ben otomatik yerleri temizleme şirketinden kedi 1 2 3'ü salladım işte. Yiyeceğim ben. Ben dünyayı yiyeceğim abi. Burası bildiğimiz bir şirket. Adam benden kaçan da yok. Ne kadar umursamıyorsunuz canınızı. Abi canavar olduk. En büyük kediyiz. Şimdi o aslan kardeşlerim bana baksın yiyorsa. Abi hayvan değil. Adam canavar oldu. Dörtteyiz. İnsanlarla başlıyor. Kucak kucak hadi. Araba çarptı bana. O kedi insanları yiyor. Ne kadar nasıl bir mal.
Geç oraya. Arkadaşlar bir yemek istiyorum. Ah, yine kırmızı. Abi dünyaları yiyoruz. Ne varsa yedik.
19 metre. Adam dünyayı yedi ya resmen neredeyse. 5'i de oynayalım. Tamam. Ha, şimdi de. Kahverengileri yiyeceğiz. Güzel. Altın ölmüş. Ha. Böyle bir metre. Devam. Eğer 5 abone olursak sıfıra geliyor. Bildiğimiz sıfıra. Bildiğimiz değil de sıfırı, sahte sıfır oynayacağız. Çünkü gerçekleri tablete yüklenmediği için biz de tabletten oynayacağız kardeşim. Evet. Bir videonun daha ardına geldik. Ve bye bye.